Akın Üner YouTube T V kanalına hoş geldiniz. Ee, onuncu Köy programımızla yine karşınızdayız. Gördüğünüz gibi biz tatilden döndük ve Samsun Son Haber stüdyolarında e, Akın Üner Bey ile birlikte e, yeniden bir soru cevap yapacağız. E, ben vaktinizi çok fazla almadan hemen ilk sorumla başlıyorum Akın Bey. E, biliyorsunuz şu an gündemimizdeki en önemli konulardan birisi okulların açılması. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hedefinde yirmi bir Eylül var. Yani yirmi bir Eylül'de okullarımızı açacağız dediler. E, yalnız kimi kesim açılacak diyor, kimi kesim açılmayacak diyor. Sizce yirmi bir Eylül tarihi gerçekçi bir tarih mi? Ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ediyorum. Ee, önce kanalımıza izleyen herkesi selamlıyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Size de tatilden hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, İnşallah bundan sonraki programlarda Samsun Son Haber stüdyolarında devam edeceğiz. Ee, şimdi lafı hiç uzatmayayım. yirmi bir Eylül tarihi hiç gerçekçi bir tarih değil. Ee, uygulanmasını ben mümkün görmüyorum. Ee, işte bin beş yüzün üzerinde bir rakam açıklanıyor her gün. Sağlık Bakanı'nı takip ediyoruz, Sayın Fahrettin Koca'yı. Ee, bana sorarsanız birçok kişi de zannediyorum herhalde benimle aynı fikirdedir. Mart, Nisan aylarındaki rakamlar açıklanıyordu. üç dört bin gibi rakamlar açıklanıyordu. Şimdi bin beş yüz falan deniyor ama benim hissiyatım sanki böyle o Mart, Nisan'daki rakamların bile üstündeyiz şu anda.
Hı hı hı.
Yani yanılıyor olabilirim tabii. Resmi rakamlara inanmak durumundayız ama yani bir de çevremizdeki gerçekler var. Sanki rakam oldukça yüksek gibi gözüküyor. Bu şartlar altında yirmi bir Eylül'de bu okulların açılmasını ben e, mümkün görmüyorum. E, açıkçası e, işte şey de deniyor, işte iki artı beş gibi böyle formüller üzerinde çalışıyormuş Milli Eğitim Bakanlığı. İki gün çocuklar gelsin, beş gün gelmesinler. Dedi işte e, burada hem okulların hijyenini sağlayalım hem e, uzaktan eğitime de bu beş günlük sürede devam edelim gibi formüller üzerinde çalışıldığını söylüyorlar ama ben bunu da çok uygulanabilir ve gerçekçi bulmuyorum. Birçok veli o iki günde de çocukları göndermekten e, tereddüt duyacaktır. E, o anlamda pek e, uygulanır bulmuyorum. Bir eleştiri de getireyim. Ben olsaydım e, yirmi bir Eylül veya işte bilmem ne gibi böyle bir tarih belirterek işte beş Kasım bilmem bir Aralık yılbaşı falan gibi tarihler vermektense farklı bir kriter koyardım. Örneğin derdim ki işte her bir şehirde, Türkiye çapında demeyelim ama her bir şehirde, sözün gelişi Samsun'da veya atıyorum Mardin'de veya Muğla'da, her neyse Edirne'de, her bir şehirde nüfusun işte şu kadar oranına kadar bu şey inmeden, vaka sayısı inmeden, işte binde bilmem şu kadarına kadar vaka sayısı inmeden okulları açmayı düşünmüyoruz denmiş olsa hem kendilerini daha az bağlamış olurlar bakanlık olarak, Hem de bir hedef ortaya koyarlar. Her bir şehir bu hedefe ulaşabilmek adına biraz daha titiz davranır. Ee, çocukların bir an önce okula gitmesi için herkes birbirini daha çok uyarır. Ve bu hedefe ulaşma konusunda da şehirler arasında da bir e, tatlı, e, iyi anlamda bir rekabet oluşur diye düşünüyorum. Bunu da yapıcı bir öneri olarak buradan e, söylemiş olalım onuncu köyden.
Peki ben bir diğer soruma geçiyorum. Ee, şu an uzaktan eğitim var. Uzaktan eğitim uygulanıyor. Ee, yüz yüze eğitimin alternatifi olarak. Ee, sizce bu bir çare mi? Ee, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle Feyza Hanım, bence uzaktan eğitim tabii sorunu çözmüyor ama yapacak çok bir şey de yok. Bütün dünya aynı şeyi yapıyor. Başka çare yok. İşte istisnai, işte ilkokulda okumayı yazmayı yeni öğrenen çocuklar falan gibi ya da sınava hazırlanan son sınıf çocukları gibi bunlarda daha bariz bir sorun var. Onu yüz yüze eğitim daha çok gerekiyor tabii bu gruplarda. Hatta ilkokul ikilerde, çünkü onlar da hani okuma yazmayı unutmamak gibi bir problemle karşı karşıyalar. Ee, ama yine de e, yüz yüze eğitim e, yerini uzaktan eğitimi tutma ihtimali yok. Şimdi şöyle, okula gitmek çocuklara farklı bir disiplin kazandırıyor. E, çocuğun e, okula gitmesi, işte kılık kıyafeti, belli bir saatte gitme, orada bir e, adeta bir kamu kuruluşu disiplini e, alması, bir iş yeri disiplini alması, İşte eğitim sırasında öğretmenin işte bir çocuğun başını okşaması, onun vücut dilini gözlemesi, işte soruyu veya konuyu anlayıp anlamadığını anlayabilmesi, işte vücut diline bakarak algılayabilmesi gibi hususlar var. İşte ölçme değerlendirme problemi var. Yani siz uzaktan eğitimde ölçme değerlendirme yapma şansınız gerçekten yok. Fırsat eşitliği boyutu var bunun. İşte herkesin evinde bilgisayar yok, herkesin evinde internet yok. Olanlar bile işte üç çocuklu, dört çocuklu aileler var. Bu bilgisayarı nasıl paylaşacaklar? Evde tek bilgisayar var. Ee, işte annesi, babası işte olan çocukların e, ne kadar bir öz disiplinle e, evde bu işi başarabilecekleri gibi e, problemler var. İşte evler küçük bazı mahallelerde. İşte bu gibi sorunlar varken herkesin çalışma odası bile yok olmayan bir ortamda, evinde bilgisayarı olmayan bir ortamda herkesin fırsat eşitliği anlamında da bu ciddi sorunlar yaratacak. Sağlık problemleri yaratacak. Çocukların işte obezite gibi evden dışarı çıkmamaları nedeniyle hareketsiz kalmaları gibi, işte sürekli bilgisayara bakmadan dolayı göz problemleri gibi yeni problemler çıkacak. Bunları tabii bir kenara kaydetmek lazım. Ha, söylüyoruz ama yapacak bir şey var mı? Şu aşamada yapacak çok fazla da bir şey gözükmüyor.
Peki Akın Bey, şimdi velilerimizin, birçok velinin kafasındaki en büyük soru işaretlerinden bir tanesi de özel okul konusu. Yani devlet okulu mu daha avantajlı yoksa özel okul mu daha avantajlı? Hem sağlık açısından hem de eğitim açısından siz bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz, ne düşünürsünüz?
Feyza Hanım, bu soruyu cevaplamak gerçekten zor çünkü pek çok olasılık söz konusu. Herkesin farklı durumu olabilir. Ama İşte çocuk çocukların sağlığı yönünden, toplum sağlığı yönünden soruluyorsa bu soruya yani özel okul ya da kamu okulunun arasında çok da fazla bir fark olacağını ben zannetmiyorum. Sınıflar kalabalık, işte o ortamda sosyal mesafeyi çocuklar arasında korumak imkansız. Dolayısıyla sağlık açısından çok farkları olduğunu düşünmüyorum. Ama eğitim yönünden elbette sorunlar, şeyler olabilir. Yani bir farklılık olabilir. Hani özel okullarda çalışan öğretmenlerin işte çalışma sistemleriyle devlette çalışanların tabii sistemleri arasında farklılıklar var. Devlette biraz daha işte inisiyatif, biraz öğretmenin kişiliği öne çıkıyor, öyle söyleyelim. Hani daha kibarca. Eğer öğretmen mesleğine bağlıysa, sadıksa, iyi bir öğretmene denk geldiyseniz şanslısınız. Yine yani kamera karşısında ders anlatmakla sınıfta ders anlatmak arasında da fark var. İşte sınıfta siz çok başarılı olabilirsiniz ama kameralar karşısında aynı başarıyı gösteremeyebilirsiniz ders anlatmakta. Burada öğretmenin yetenekleri ve kişiliği, şeye, teknolojiye yatkınlığı gibi faktörler öne çıkıyor. Özel okullarda da şöyle bir durum var. Ne yazık ki ortam pek iyi değil, ekonomik ortam pek iyi değil. Bu özel okulları da etkiliyor. Bazı özel okulların ekonomik problemlerinin olabildiği de işitiyoruz. Türkiye'nin her tarafından bu tarz tatsız haberler duyduğumuz oluyor. İyi durumda olan okullar da var. Çok iyi durumda olmayan okullar da var. E maaşını düzgün almayan bir öğretmenin işte ne kadar başarılı olabileceği, bu tabii bu sadece şeyde geçerli değil, işte uzaktan ya da yüz yüze eğitimle ilgili bir şey değil ama hani maaş alma konusunda sıkıntısı olan öğretmenin çok verimli olamayacağı anlaşılabilir, kabul edilebilir bir durum. Ama şu şartlarda, yani ülkenin ekonomik koşulları özel okulları sarstığı bir ortamda belli riskler olduğu aşikar. Ben şahsım adıma söylüyorum. Benim kendi çocuğumu özel okulda idi zaten. Özel okulda devam ettireceğim. Ama hani herkes bu konuda kendi koşullarına göre hareket etmeli. Bütçe konusu ayrı bir konu, kişisel aile bütçesi konusu ayrı ayrı bir konu ama gerçekten okulun ekonomik durumunun sağlıklı olması önemli bir kriter. Bunun haricinde de eğer özel okula ben bunu gönderemiyorum, çocuğum özel okula gitme ihtimali yok ekonomik sebeplerden dolayı veya başka sebeplerden dolayı diyorsak o zaman biraz iyi bir öğretmene ya da iyi öğretmen grubuna denk gelmesi için dua edeceğiz. Başka yapacak bir şey yok.
Uzaktan eğitim verimli değil dediniz siz az önce. Peki o zaman devlete, Milli Eğitim Bakanlığı'na ve ebeveynlere bu konuda ne düşüyor sizce?
Ee, ne düşüyor? Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bir defa eğitimci değilim. Yani eğitimle ilgili teknik konulara çok girmek istemiyorum. Ee, doğru olmaz. Ee, saygısızlık olur. Bu meslek grubundaki öğretmenlere ve e, eğitim sektöründe çalışanlara saygısızlık olur. Teknik konulara çok girmemeye çalışacağım. Ee, ama burada üç grup var. İşte öğretmenler var bir grup, ebeveynler var bir e, diğer e, grup, bir de devlet, kamu var. Ee, öğretmenlere söyleyeceğim e, şu olur. Tabii herkes bu kutsal bir meslek yaptığının farkında. Bu meslek herhangi bir mesleğe benzemiyor. E, pandemiden önce de böyleydi. Pandemi sırasında da böyle. İleride de bu mesleğin kutsal bir meslek olduğunu e, en iyi öğretmenlerimiz biliyor. E, ben sadece hani şunu söylemek istiyorum. E, bu ekstra bir çaba gerektiriyor. E, öğretmenlerimizi ekstra yoracak bir iş bu. E, ders verme teknikleri açısından olsun, işte e, teknoloji kullanmak açısından olsun yoracak bir iş. Yani bunu biraz e, nasıl, nasıl söyleyelim, biraz da zor şartlarda, ülkenin de zor şartlarında biraz vatan millet hizmeti gibi görüp ekstra e, performans öğretmenlerimizden tabii ki e, umuyoruz, bekliyoruz. Velilere gelince, e, veliler için de zor bir dönem. E, herkes evine ekmek götürmek zorunda. Zaten hayat şartları zor. E, işte işe gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Herkesin dışarıda bir hayatı var ama çocuklar evde kapalı. E, bu çocukların eğitim alması e, için e, motivasyona ihtiyaçları var. Psikolojik rahatsızlık e, boyutlarıyla, yani e, nasıl diyelim, bu işin bir psikolojik etkisi olacaktır e, çocuklar üzerinde. E, onun üzerinde bir çocukların e, ne şekilde psikolojilerini, konsantrasyonlarını e, arttırabiliriz? E, ona bir velilerimizin dikkat etmeleri lazım. Obezite, bakın bu çok önemli. Hani obezite meselesine bakılması lazım. Çocuklar e, okullara gittiklerinde bir hareket ortamı e, içine giriyorlardı. Şimdi zaten pandemiye bağlı çok fazla dışarılarda çocukları gezdiremiyoruz. E, bir de eve kapattık. E, bir de bilgisayar başına oturtturuyoruz. Bunlar yiyorlar, içiyorlar. E, televizyona, e, işte bilgisayar ekranına bakarak e, eğitim görmeye çalışıyorlar. Haliyle enerji harcayamıyorlar. Bu e, konuda çocuklarımızın biraz spora yönelmesi ve yediklerine, içtiklerine e, dikkat etmesi konusu da e, önemli bir konu olarak, hani eğitim faktörü dışında sağlık e, boyutuyla da önemli. Ama asıl görev bence devlete düşüyor. Ya bu pandemiyi kontrol altına almak için Mart ayında, Nisan ayında son derece katı tedbirler aldı devlet ve başarılı oldu. Yani Sağlık Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın, hükümetin bu konuda gerçekten etkili olduğunu, başarılı işler yaptığını gördük. Fakat sonradan bir gevşeme oldu. Toplum olarak bizde de kabahat var. Devlette de bu anlamda bence yapılması gereken bir takım adımların atılmasında geç kalınıyor, kalındı belli ölçüde. Daha şeffaf olmalı devlet veriler konusunda.
E, toplumu daha çok e, motive etmeye çalışmalı. E, daha radikal tedbirler almalı. E, bir an önce şu pandemiyi kontrol altına e, nasıl alırız diye bakmalı. E, eğer pandemi kontrol altına alınırsa okulların açılması zaten takvimi kendiliğinden öne doğru gelecektir diye düşünüyorum. Devlete düşen bir önemli görev daha var. Nasıl sağlık çalışanları için işte özel koşullar söz konusu, işte onların ekonomik durumu, sosyal hakları gibi konuları gündeme getiriyorsak aslında öğretmenler için de, toplum bunun şu anda çok farkında değil, öğretmenler için de zor bir dönem. Öğretmenlerin de sosyal hakları ve işte ekonomik durumları konusunda devletin yapacağı bir şeyler olduğunu düşünüyorum ben.
Peki programı kapatmadan önce söylemek istediğiniz son bir şeyler var mı? Eklemek istediğiniz?
Eklemek istediğim aslında çok fazla bir şey yok. Söyleyeceğim her şeyi de söyledim. Zor bir dönemdeyiz. Yani insanlığın zor bir dönemi. Millet olarak biz de zor bir dönemdeyiz. Hem ekonomik olarak hem psikolojik olarak bu pandemi bizi çok yordu. Eğitim bir milletin yarınlarıyla ilgili, sadece bugünüyle ilgili değil. Yani bugün işte parayı bulursunuz, bulmazsınız, işte iş bulursunuz, bulmazsınız. Bu bugünün sorunu. Ama eğitimi iyi veremezseniz, eğitimde geri kalırsanız, bunun işte üniversite boyutu da var. Bakın hiç konuşmadığımız bir konuda üniversitelerin durumu.
Evet.
Ee, Biz eğitimde bütün dünyada var bu sorun, bir tek bizde yok. Onu da bir kenara kaydedelim ama eğitim konusunda girdiğimiz zaaf bize önümüzdeki nesli kaybettirebilir.
Hı hı.
Yani bu neslin işte bir sonraki kuşağın büyük sorunlar yaşamasına sebep olabilir.
Hı hı.
Bu konu çok hassas. Bu konuda milletçe, devletçe titiz olmak zorundayız. İnşallah gerekli titizliği de hep birlikte gösteririz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim Akın Bey. Son bir sorum olacak. Ee, okulların dışında şu an gündemde olan en önemli konulardan birisi de hemen kapatırken soralım. Düğünüme dokunma kampanyası. Siz bununla, bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Ee, düğün olacak arkadaşlar, gençler e, ya da orta yaşlar fark etmez. İlle de düğün istiyoruz, düğünümüze kimse dokunmasın diyorlar ve bununla ilgili sokaklarda eylem yapıyorlar. Eğitim konusu bu kadar önemli, e, asıl konuşulması gereken konu buyken bunun bu kadar gündem olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi insanlar hayatlarında bir kere o mutluluğu yaşama, yaşıyorlar ve o mutluluğu da işte böyle kamu müdahalesi gençlere geldiği zaman hoşlarına gitmiyor. Bunun anlaşılır tarafı var. Ama diğer taraftan da sağlık söz konusu.
Devletin bir takım tedbirler almasını ben anlayışla karşılıyorum, doğru buluyorum. Ama devletin bu işi yok düğünlerle, yok altmış beş yaşla, yok bilmem işte onunla bununla işte günlük şeylerle sınırlandırmaması lazım. Yani devlet işine geldiği zaman görüyoruz işte bir takım etkinliklerde de, bir takım kendisine ait törenlerde de istediği gibi gevşeyebiliyor yani. Orada o gevşekliği devlet kendi adına gösterdiği yerde vatandaş da düğün gününde bir müdahale görünce bundan hoşnut olmuyor. Yani şöyle söyleyelim, bu sağlık işi işte Feyza'ya farklı, Akın'a farklı, bilmem işte Mustafa'ya farklı, Hasan'a farklı, Hüseyin'e farklı olmamalı. Eğer benim düğünüme müdahale ediyorsan kardeşim azıcık sen de tavırlarına, davranışlarına dikkat edeceksin.
Peki, teşekkür ediyorum. Ee, Akın Bey'e teşekkür ediyoruz sorularımıza vermiş olduğu samimi cevaplardan dolayı. Akın Üner YouTube T V kanalının onuncu Köy programındaydınız. E, haftaya tekrar yine e, Cuma günü birlikte olacağız inşallah. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, hepinize teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Sevgiler.